Arkadaşlar hepinize selamlar. Evet, bugün yine bir dertleşme videosu olacak sizinle. Gerçekten yani bir akademisyenler olarak, Türkiye'deki akademisyenler olarak, Türk akademisyeni olarak maalesef devletin bize verdiği o hani ya da vermediği, yani devletin gözünde bir değerimizin olmadığı gerçeği her geçen gün daha bir açığa çıkıyor. Yani gerçekten Türk devletinin gözünde akademisyenin bir değeri yok. Yani bir değer vermiyor. Yani geçen de bir video yayınlanmıştı. Belki de izleyenleriniz olmuştur. Erdal Arıkan, kendisi Bilkent Üniversitesi'nde ve 5G'yi bulan bir adam. Ve bu adamın sınıf arkadaşı anlatıyor. Amerika'dan gelmiş o da. Gerçi tanıyor musunuz diyor spikere. Gerçi spikerin tanıması çok önemli değil. Yani normal bir vatandaş, yani benim çalışmalarımı nereden bilsin? Bizim tanınırlığımız var ama kendi camiamızda bizim gibi işler yapan bilim insanları arasında bizi tanıyorlar. Ama sokaktaki vatandaş tabii ki ne Erdal Arıkan'ı ne Metin Aytekin'i tanımaz. Neden tanısın yani, ne iş yapmış ne yapmış diye. Fakat devlet öyle değil. Devletin tanıması lazım. Devlet kim, özellikle bilim adamlarından söz ediyorum, ne iş yapmış kesinlikle bilmesi lazım. Bilmesi lazım ki yaptığı çalışmaları takip etsin ve değer gördüğü bir şey çıktığı zaman da hemen müdahil olsun ve onu kullansın. Bakın burada mesela Erdal Arıkan yani 5G'yi buluyor ve Çin 600 milyon dolara bunu ondan alıyor. İyi para. Ve kendisi ama trilyonlarca dolar kazanıyor. Çin devleti. Ve bizim devlet Bilkent'te, ki biliyorsunuz Ankara'da burnunun dibindeki bilim insanını görmezden geliyor ya da göremiyor, kör gibi. Ve bu imkanı kaçırıyor. Başka ülkeye kaptırıyor. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil arkadaşlar. Bana kimse bunun kabul edilebilir, olabilir böyle şeyler diye açıklamasın. Böyle şeyler olmaması lazım. Devlet aklının işlediği bir yerde, devlet aklı eğer varsa böyle bir şeyin kesinlikle olmaması lazım ama oluyor işte. Ya en basitinden bakın, ben şu anda neredeyim? Amerika'dayım. Neden Amerika'dayım ben? Neden kendi ülkemde değilim? Daha düne kadar oradaydım. İşte devlet için, çünkü hiç önemli değilsin. Bizler yani akademisyen olarak devlet gözünde bir değerimiz yok yani. Değeri olmayınca devletin değeri olmuyor ama. İşte devlet aklı olmadığı için şu anda maalesef bunu idrak edemiyor artık. Eskiden ediyormuş, şu anda edemiyor.
Eskiden ediyormuş diyorum çünkü eskiden gerçekten yani bilim insanlarına, sanatkarlara değer veriliyormuş. Şu anda verilmiyor. Verilmeyince devletin değeri düşüyor. Aynı para birimimiz gibi işte. Bak paranın değeri de düşüyor yani. Her şey düşüyor. Yerle bir. Ama akademisyen eğer düşerse her şey düşer arkadaşlar. Ve şu anda olduğu gibi. Ve burnumuzun dibindeki Erdal Hoca gibi hocadan dahi bir haberiz yani. Ha benim bir haber olmam çok normal yani. Benim alanım da değil. 5G'den ben anlamam. Elektronikten de anlamam. Ama devletin haberi olması lazımdı. Yani bu çok üzücü bir olay tabii ki. Yani devlet kurumları bir araya gelip yani insanların, bilim insanlarının yaptığı projeleri hep değerlendirip, çıktılarını değerlendirip, tabii bunlar da liyakatli insan olması lazım. Şimdi Erdal Arıkan Hoca'nın o 5G projesini değerlendirecek adamın da yani Erdal Hoca gibi bir hoca olması lazım. Nereden bulacaksın onu? İşte tüketildik arkadaşlar, tüketildik. Maalesef tüketildik. Yok. Olmayınca işte Çin alıyor. Burnumuzun dibindeki trilyonlarca doları bir çırpıda biz Çin'e vermişiz yani. Erdal Hoca'nın bunda bir suçu yok yani. Çünkü değer vermeyen devlet yani o ne yapsın? Yani dolayısıyla tabii ondan da dinlemek isteriz olayları. Ondan da dinlemek isteriz. Keşke ne güzel olurdu. Bir imkan olursa kendisine ulaşmaya çalışacağım. Ve nasıl olmuş bu olaylar bize anlatmasını isteyeceğim. Ama benim burada görüşüm, kendi hayatımdan da biliyorum. Maalesef değerimizin olmadığı. Bu çok açık ve net. Onun için arkadaşlar size diyorum ben. Yani özellikle akademisyen olacak arkadaşlar çıkabiliyorsanız çıkın. Kimisi karşı çıkıyor bunu söylediğime ama istediğiniz kadar karşı çıkın arkadaşlar. Türkiye'de akademisyenin, akademiyanın değeri yok. E sen neden istenmediğin, değeri olmayan bir yerde kalacaksın ki? Git işini gör. Ha ondan sonra daha donanımlı hale gel, ülkene gel, hizmet et. Bak ona bir şey demiyorum. Ama eğer değer görülmeyen bir yerde sen doktora yapayım, post doktora yapayım falan dersen işte o seni yetiştirenler gibi olacaksın yani şu anda. Nasıl Erdal Hoca'yı en azından projesini anlayacak, onu değerlendirecek insan sayısı azsa seni yetiştirecek insan sayısı da inan o kadar az. Ha Erdal Hoca gibi hocalarımız var. Yok değil. Yani Türk milleti gerçekten zeki. Atatürk yani bunu söylerken kalpten söylüyordu. Türk milleti zekidir. Türk milleti çalışkandır.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Ama yani sen zekileri, çalışkanları, tabii öbürleri de var. Öbürleri de yok değil. Yani tembeli de var. Ama sen zekileri ve çalışkanları kaçırırsan, dinlemezsen, itibarsızlaştırırsan, değerlerini kaybettirmeye çalışırsan olacağı bu. Millet gider yani.
Yani Erdal Hoca da işte kendi projesini Çin'e satar. Yani bunda yapacak bir şey yok. Yani o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Hatta ben koyabilirsem araya sıkıştırayım, onu da koyayım buraya. Kendi arkadaşından da dinleyin. Maalesef durum bu.
Dünyadaki en ileri telefon şu anda 5G. Amerika'da bütün her yerde 5G var. Çin'de, Avrupa'da. 5G'yi kim icat etti? Sen Türksün, buranın evladısın. 5G'yi icat eden Erdal Arıkan, Bilkent Üniversitesi'nde profesör. Benim ev arkadaşım da Amerika'da MIT'de. Türkiye'de buldu. Sonra ne oldu? Çin makaleyi buldu. Gitti 10 sene önce 600 milyon dolar para yatırdı onun makalesine. Çin o işten yarım trilyon dolar para kazandı. Erdal doktorasını bitirdi. Bir sene sonra hemen geri döndü buraya. Önce ODTÜ'deydi. ODTÜ'den de Bilkent'e geçti. Görüyor musun? Adam Ankara'da oturuyor. 5G'yi icat ediyor ve Türkiye'nin bundan haberi yok. Çin'deki adam Erdal'ın makalesini buluyor. Devlet 600 milyon dolar yatırıyor. 500 milyar dolar para kazanıyor 10 senede. Buraya sen ne dersin? Bunun gibi Türkiye'de ne pırlantalar var ya. Haberleri yok ya. Devlet başkanından tut sokaktaki halka kadar kimsenin haberi yok.
Ha bunun yanında bir de <laughs> değişik videolar da var. Son dönemlerde o kadar karşıma çıkıyor ki. Efendim bilmem ne tıp fakültesindeki doçent işte uluslararası bir derneğe üye davetinde bulunuldu. Ulan derneğe bir bakıyorum. Esamesi okunmaz, uyduruktan bir şey. Ama öyle bir anlatıyor ki yani Amerika'nın en prestijli derneği. <laughs> Ya ulan o burada yaşıyorum. Ben derneğin ismini duymamışım. Amerika'nın en prestijli derneği olmuş o. Yani böyle yalan haberlerle insanları da kandırıyorlar, birbirlerini kandırıyorlar. O kadar liyakatsız dolduk ki böyle üniversitelerin içerisine, devletin içerisine başarısızlıklarını bu şekilde haberlerle örtmeye çalışıyorlar. Ben bunu görüyorum, bunu düşünüyorum. Ha bunun yanında başka haberler de pompalıyorlar bu dönem nedense. Geçen de baktım 11 yaşındaki bir çocuğa Amerika'daki üniversiteden davetiye gelmiş. Ya arkadaşlar kimi kandırıyorsunuz siz? Onu da koyayım burada. Onu da izleyin. Küçük bir çocuk, ona bir şey demeyeceğim zaten. Ne güzel. İnşallah bahtı açık olsun. Çalışmaları da güzel olsun ama yalan. Amerika'daki hiçbir üniversite 11 yaşındaki çocuğa davetiye göndermez. Siz Amerika'daki üniversitelere nasıl giriliyor biliyor musunuz? Sizin bundan haberiniz yok daha. Yani dolayısıyla yani bunlar çok boş ama bir kesim var. Onlar inanıyor bunlara. İşte kendilerini birazcık dopamin salgılıyorlar böyle. Onlar için iyi oluyor ama geçici şeyler bunlar. Ve yalan, aynı Matrix'te yaşıyormuş gibi yaşıyorlar yani. Yalan bir hayatta yaşayan insan bir sürüsü var şu anda maalesef Türkiye'de. Yani devletin de akademi konusunda kesinlikle şu aklını değiştirmesi gerekiyor. Yani hiç olmayacak insanlara orada burada hediyeler veriyorlar. Bakın bazı şeyler var. Ödüller, ödüller, TÜBA ödülleri, bir şey ödülleri. Hepsi politik. Türkiye'de bir ödül alıyorsanız politik nedenlerle almışsınızdır. O ödülü hak edecek başka insanlar vardır orada. Ben buna inanıyorum.
Yani Türkiye'de bir hediye alıyorsanız, bir ödül alıyorsanız maalesef bu politik sebeplerle alınan bir ödüldür. Ha, cezalandırılıyorsanız yine aynı şekilde. Türkiye, akademisyenlerden bahsediyorum bu arada. Türkiye'de bir akademisyen cezalandırılıyorsa o da politiktir. Bunun yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben böyle düşünüyorum, böyle görüyorum, böyle yaşıyorum arkadaşlar. Bu kanalda ne diyorum? Yaşadıklarımı size anlatıyorum, tecrübelerimi anlatıyorum. Hani bazıları diyor ki ama ben böyle düşünmüyorum. Ya sen düşün düşünme. <laughs> Yani ben onu söylemiyorum bu kanalda. Bu kanalda bak ben böyle yaşadım, tecrübem bu ve böyle yaparsan böyle olur. Size yaşanmış tecrübeleri anlatıyorum. Gerek makale yazımında, gerek proje yazımında, hangi konuda olursa olsun ben tecrübe aktarımında bulunuyorum. Bana göre böyle değil diyor bazı. Bir şey anlatıyorum. Ya sana göre o yani yanlışı da savunabilirsin sen. Hani benim tecrübeme göre böyle değil diyemiyor. Çünkü daha yeni doktorasını yeterliliğini vermiş tipler. Tecrübe yok, bilgi yok ama fikir çok. Maalesef böyle bir güruh var. Ama bunların karşısında da biz varız arkadaşlar yani. Sizler varsınız. Sağlıklı düşünen, analitik düşünen, mantıklı düşünen ve kendine stratejik hayatta stratejik bir yol bulan ve o stratejik planda hani ailesini, kendini, halk yani milletini, Türk milletini, Türk devletini düşünen insanlar, bireyler de var, yok değil. Ha şu anda ama sayıları çok az maalesef. Ama eminim ki ben umudum var. Umudum olmasa bu videoları yapmam. Umudum olmasa inanın şu videoları yapmam. Çünkü o izleyenler var burada. İnanıyorum. Sizler bu videoyu izleyenler, like atanlar, yorum yazanlar, eminim ki bir yerlere geleceksiniz ve donanımlı halde bir yerlere geleceksiniz ve bu çarkı değiştireceksiniz. Bu çarkı değiştirecek olan sizlersiniz çünkü. Evet, yani ben Erdal Arıkan'ın yaptığı projeyi Çin'e kaptırmamıza gerçekten üzüldüm.
Evet, ben
Ama yani buna da bir şekilde son vermemiz lazım. Erdal Hoca gibi hocalar inanın Türkiye'de var. Yurt dışında da var. İşte devlet aklı aklını başına alıp Türkiye'dekilere layık olduğu desteği verecek. Yurt dışındakileri mümkün olduğu kadar Türkiye'ye getirecek, ancak o zaman düzelir. Başka türlü bu yolu düzeltemezsiniz ve bu düzelmediği sürece Türkiye düzelmez. Devlet düzelmez arkadaşlar. Onun için akademiye çok önemli işte. Hep ondan ben bunu bağırıyorum. Hep ondan bunu söylüyorum. Yani ben 2013'lü yıllarda mı 14'lü yıllarda mı Türkiye'ye gelmek istedim Amerika'dan. Amerika tübitak o zamanlar işte tersine beyin göçü programı başlatmıştı. Ben de hazır gelmek istiyorum ve bir yerde bir düşünsenize orada da bir hocayım yani. Cleveland Clinic'teydim o zamanlar.
Ve ben aradım TÜBİTAK'ı. Dedim ben böyle böyle gelmek istiyorum ve tersine beyin göçü programından yararlanmak istiyorum. Hani geldiğim zaman bana hemen en azından bir proje parası veriyorlar ve ben projelerime devam ediyorum gibi falan. Hocam siz çalışıyor musunuz şu anda? Evet, çalışıyorum şu anda. Cleveland Clinic'te hocayım. Ha hocam biz size veremeyiz. Neden? Çünkü bizim şartlarımızda Amerika'da olup ama bir kuruma bağlı olmayan insanları biz buraya getireceğiz. Dedim siz sokaktaki hiçbir işe yaramayan insanı getireceksiniz. Yani düşünsene, akademisyenim diye Amerika'ya gelmiş ama hiçbir yere tutunamamış çünkü kalitesi yok. Çünkü buradaki herkes de liyakatlı değil sonuçta. Türkiye'den gelen herkes burada çok mu zeki? Hayır değil. Çoğu işte şey yapıyor, başka başka işler yapıyor, yani akademisyenlik yapamıyor. Şimdi durum böyle olunca sen hiçbir yere bağlı kalmayan bir akademisyeni Türkiye'ye getireceksin. Ben geliyorum diyorum, bana kapılarını kapatıyor. İşte böyle yani. Bu mantaliteyle biz bir arpa boyu yol gidemedik. Geriye gittik hep. Hep geriye gittik. Yani benim burada olmamın sebepleri de bu zaten. Eğer Türk devleti bizlere değer verseydi biz burada olmazdık. Çok net konuşuyorum arkadaşlar. Çünkü geldim ben işte yani vatana millete hizmet için geldim. Yani neler yaptığımız ortada yani. Bu proje eğitimleri, benim burada yaptığım proje eğitimlerini Türkiye'de belki 200-220 tane yerde gönüllü olarak verdik biz. Birçok üniversiteye dolaştık. Onlardan izleyenler de vardır yani yüz yüze verdik bu eğitimleri. Bir arkadaşım vardı, onunla Yozgat'ın gitmediğimiz ilçesi kalmadı. Yeni Fakirli, Akdağ Madeni, Sorgun, <laughs> Yerköy. Neden? O gitmeden önce o ilçedeki kaymakamı, Milli Eğitim Müdürünü, esnafı, o ilçeden çıkmış bilim insanını toplamaya çalışıp SWOT analizleri yapıp o ilçe nasıl kalkınır diye hafta sonları kafa yoruyorduk ve bu işleri için hafta sonlarımızı ayırdık. Hafta sonlarımızı heba ettik. Heba ettik diyorum, nedenini biliyorsun işte, bir işe yaramadı. Çünkü devlet sevmiyor böyle işleri. Halbuki oradaki bizim amacımız şuydu. Eğer böyle bir pilot bölge oluşturursak, bizim gibi düşünen bilim insanlarını Türkiye'nin her yerine yayabilirsek, ilçeleri kalkındırabilirsek, il kalkınır, il kalkınırsa ülke kalkınır, ülke kalkınırsa güçlü devlet olur. Anlayışımız buydu ama işte dediğim gibi devletin o mantalitesi olmadığı için, aklı olmadığı için maalesef o da yarıda kaldı. Umarım bunlar bir gün düzelir arkadaşlar. Bunları anlatmamın, yani birazcık da dedim ya, dert yanmamın ya da işte sizinle birlikte birazcık sohbet etmemin sebebi Bunların farkında olmamız, bu olumsuzlukların farkına vararak en azından kendimizi yetiştirirken, sizler daha doğrusu genç akademisyenler, bunları bilerek yetiştirin kendinizi ve ileride bunlarla savaşın ve değiştirin bunları. Bunun için sadece tarihe not düşmek için böyle bir video yapmak istedim. Sizler ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Yorumlarınızı aşağıya yazın arkadaşlar. Biliyorsunuz her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.